Herkese selamlar. Harika bir TÜRK Fiat 54C videosu ile karşınızdayım. Bu videoda hem 54C ile gezeceğiz hem de traktör hakkında çok güzel bilgiler vereceğim. Ama her zamanki gibi videoya başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyerek marşa basıyorum her zamanki gibi. Sesine bakın ya, çok güzel. Şöyle römorka yaklaşalım. Evet. Sinyallere baktım. Sinyaller de çalışıyor. Güzel. TÜRK Fiat 54C. Arkadaşlar, TÜRK Fiat 54C bilindiği gibi, hepimizin de bildiği gibi yerli üretim, Türk Traktör tarafından üretilen harika traktörlerden bir tanesi. Bu traktör gerçekten çok sevilen bir traktör. O sebepten dolayı bu videoyu çekmek istedim. Çok hastası var, çok beğeneni var, çok işte anısı var, mazisi var. Gelin hep birlikte bu traktörü beraber inceleyelim, görelim, bakalım neler varmış. Öncelikli olarak oynadığım oyun Farming Simulator 19 oyunu ve muhteşem bir mod yapmışlar. Görüldüğü üzere TÜRK Fiat 54C. 54C adından da anlaşılacağı üzere 54 beygirlik, hatta bazı kaynaklara göre 54.5 beygirlik bir motor gücüne sahip. 3 silindirli bir Fiat motoru var. O Fiat'ın o bir dönemin efsane motoru var üzerinde. 3 silindirli olduğunu söyledik. Traktörün kuyruk mili de yine aynı şekilde standart diğer birçok traktörde olduğu gibi 540 devirde çalışan bir traktör. Traktörün şöyle iç aksamını bir kontrol ettiğimizde harika bir traktör ya gerçekten. Bilen bilir, bilmeyen için zaten ufaktan bir söyleyeyim. Bu traktör de bilindiği üzere diğer Fiat, çoğu eski Fiat traktörlerde olduğu gibi, eski demeyeyim de klasikleşmiş traktörlerde olduğu gibi kızdırmalı olarak çalışıyor. Ne demek kızdırmalı? Kontak açılır. Kontak açıldıktan sonra eğer hava çok soğuk ise sol tarafa çevirdiğimiz bir kol vardır. Ufak bir kol var. Sol tarafa çevirerek kızdırılır ve sonra da kızdırma bujisi ile kızdırılır ve sonrasında marşa basılır. Hava iyi havalarda ise sağ tarafa çevrilerek normal marş basılır. Bu traktörler kontaktan stop, yine aynı şey, bunun dışında anahtardan stop ediliyor.
Traktörde iki tane, bakalım burada modelleme yapmışlar mı diye kontrol ediyorum. Bu traktör için bir tane koymuşlar. Fakat iki tane kol var. Hidrolik çıkış var bu traktörlerde. Hidrolik çıkışın hemen koltuğun sol tarafında küçük bir kol sayesinde bir tanesini ya da diğerini aktif edebileceğimiz bir kol mevcut. Şanzımandan bahsedelim. 8 ileri 2 geri vites var. Bu traktörlerde de gayet kullanışlı. Ülkemizde çok bol miktarda kullanılan bir traktör ben bahsediyoruz. Traktörün yine sol kısmındaki bir kol sayesinde kuyruk mili hem motordan gücünü alıyor hem de istersek arka lastikten, arka tekerlekten güç alıyor, hangisini tercih edersek. Yine aynı zamanda ön kısımda vitesin sol kısmında kalan yatay uzun bir çubuk sayesinde ise traktörde kuyruk miline kullanabileceğiniz debriyaj da yine burada, bakalım traktörde burada modellememişler debriyaj, kuyruk mili debriyajını. Bunun dışında devam edelim diğer özelliklerden bahsetmeye. Çift çıkış olduğunu söyledik. Traktörün yan gergileri orijinalde de olduğu gibi burada da görselde görüldüğü gibi, daha fazla yaklaşamıyorum, zincirli. Yine şu kısımda kol var mı? Evet, burada da kol var. Kol sayesinde uzunluk, kısalık ayarı, kollar, arka hidrolik kollarının ayarları bu şekilde yapılabiliyor. Gerçekten ya hani yakın yapmışlar en azından gerçeğe. Bunu çok beğendim. Bu modu. Kim yaptıysa hem anlatmak daha kolay hem de sanal ortamda sürüş keyfi de bir başka güzel. Bu traktörü. Traktörün enteresan bir detayını olduğunu öğrendim. Bu traktörün el freni, gerçi burada koymamışlar oyuna. Fakat el freni demirli, hani telli olmadığını öğrendim. Ve beklenmeyecek bir özellik, hani bu tarz traktörlerden beklenmeyecek bir özellik, debriyajı çok yumuşak bu traktörlerin. Yani boşuna değil ya, hani bu traktörün hastası seveninin niye bu kadar çok olduğu, niye ülkemizde bu kadar seviliyor? Yani bu kadar sevilmesinin birçok özelliği var. Bir kere yerli üretim. Yerli üretim olunca ne oluyor? Yedek parçası hem bol oluyor hem de ucuz oluyor ister istemez. Çünkü çoğu parça ülkemizde üretiliyor. Bu traktörler Türk Fiat adı altında üretildi ve Türk Fiat 54C olarak üretildi.
Yurt dışında kontrol ettiğimde yani Fiat'ın 54C modelinin olmadığını gördüm. Bunun yerine 54 düzeltiyorum. 540 Fiat 540'ların olduğunu gördüm. Bu traktör ülkemize özel, ülkemize özgü üretilmiş bir traktör. Yurt dışı kaynağında da yine bu şekilde bir bilgi var çünkü. Türkiye'de üretilen, Türk Fiat tarafından üretilen 54C model diye. Mesela 480 dünyanın birçok yerinde var. Örnek olarak söylüyorum. Fakat 54C biraz da buralara özgü bir traktör. Bunun yanında 98 yılında diye olması lazım. New Holland olarak değişiyor Türk Fiatlar. Bir ortaklık da oluyor zaten. Firmanın, üretimci firmanın tarafında, Türk Traktör tarafında da ve New Holland adı ile üretiliyor bu sefer ve New Holland oluyorlar. Tapalı bir motor var bu traktörde de. Onun da bilgisini vereyim. Vitesler hakkında bilgisini sunduk. Gayet kullanışlı bir traktör. Tekrardan sinyallerini yakacağım. Dönüşü sinyal vermeden olmaz. Evet, sinyali vererek sinyale baktık. Işıklar yanıyor. Çalışma ışığımız aktif. Şu sese hayranım. <laughs> Ne güzel. Bu arada bu traktörün frenleri de çok beğeniliyor arkadaşlar. Bunu da ek bilgi olarak size vermek istiyorum. Frenleri de gayet iyi bu traktörün. Bu traktör günümüzde dahi her türlü iş yapıyor. Nasıl iş yapmasın ya? 54 beygirlik bir motor gücü var. Yerli malı, yedek parçası bol. Kolay kolay arıza yapmaz. Sorun çıkarmaz kolay kolay. Kullanıcısı var, meraklısı var, seveni var, hatırası var, anısı var. Var da var bu traktörün. Açıkçası dezavantajlarına bakmaya çalıştığımda çok ciddi bir dezavantaj açıkçası ben göremedim. Yani çünkü mesela size ne diyebilirim? Atıyorum intercooler motor yok. Ama bu traktörde de intercooler motor aramazsınız yani. Ya da orijinalinde şey yok. Aklıma gelmedi. Hidrolik direksiyon yok. İsterseniz tabii ki siz sonradan taktırabilirsiniz. Yani bu şekilde yani çok ciddi bir şekilde olumsuz tarafları yok. Kullanıcıları o yüzden çok seviyor. Yerli üretim olduğundan bahsettik. Şöyle de bir gidelim. Animasyonu gerçekten çok beğendim. Hani beğendim bir traktör. Römork zaten ülkemizde en sık kullanılan römorklardan bir tanesi. Bir tanesi değil, budur yani. Ben özellikle benim bulunduğum konumda bu römorklar var. Nerede eski römorklar? Bu traktörlerde zaten bu yakışıyor ya. Hani gerçekten de özellikle şu arkanın şey olması güzel. Çeki demirinin bu şekilde olması. Şöyle bir kasabaya doğru yaklaşırken biraz hız yapalım.
Sese bir kez daha kulak verelim. Nasıl bir ses çıkartıyor? Süper ya. Gerçekten harika bir traktör. Ya şimdi bu traktörün dedik ki tekrardan meraklısı var. Biraz da piyasasından bahsedelim. Arkadaşlar hani bakmayın, bu traktör gerçekten güzel bir traktör. Yani ortalama modelleri 90-92 modelleri mevcut. İşte 97 var. 98'den sonrası siz söyleyin New Holland 54C olacak olanları var. Bu arada New Holland olanları hidrolik direksiyon. Bunu da ek bilgi olarak size sunmak istiyorum. Türk Fiat olanları hidrolik direksiyon değil. Her türlü orta halli bir çiftçinin, bir tarım ile uğraşan kişinin ihtiyaçlarını karşılayabilecek nitelikte yerli üretim bir traktör piyasası var dedim. Yaklaşık 200-300 civarında bu traktörün piyasası var. Öyle hani 70-80-100 değil yani bu traktörün fiyatı. Hani <laughs> öyle bir traktör değil. Kesinlikle piyasası olan, satışı olan, sevilen, her türlü ama her türlü iş gören bir traktörden bahsediyoruz. Şöyle traktörü tekrardan gelelim ve Fiat 1300 DT'nin yanına park edelim. Birazcık dokundurduk ama o da bizim konuşmaya daldığımıza sayalım. Şöyle de park edelim ve stop edelim kontaktan. <laughs> Arkadaşlar video izlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Traktör hakkındaki düşüncelerinizi, yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Her zamanki gibi videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.